Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bakın. Bu para milletin parası. Sizin, benim, bizim paramız bunlar. Maalesef çok korkunç bir skandalla karşı karşıyayız ve bu skandalın üzerine örtmeye çalışıyorlar. Ve bunu bilmek de her vatan evladının hakkıdır.
Kalpazan'ın kimliği belirlendi mi?
Tedirgin olduğunuz şey tam olarak nedir?
Kimler tarafından örtülüyor?
Daha açık konuşur musunuz?
Bu işle bağlantısı olan bir zanlı üzerinde yetmiş milyon lira sahte parayla suçüstü yakalandı. Ama gelin görün ki şu anda serbest. Benim de bir şekilde kamuoyunun dikkatini üzerime çekmem gerekiyordu. Çünkü arkadaşlar, zalime merhamet, mazluma cezadır. Teşekkürler, kolay gelsin.
Kimsin sen? Neden musallat oldun kızıma?
Musallat, musallat ne, ne çirkin bir kelime. Naz bizim de kızımız, evladımız.
Derdin ne senin, açık konuş. Ne istiyorsun?
Açık konuşayım. Benim derdim <clears throat> para. Senin derdin de para. Halkın derdi de para, devletlerin derdi de para. Putin'in, Trump'ın derdi para. İnanır mısın? Messi'nin, Ronaldo'nun derdi bile para. Şimdi diyeceksin ki senin gibi banka sahibi birinin parayla nasıl bir sorunu olabilir? Fakir mi ki? Herkes paranın fakiri. Sen milyonun fakirisin mesela. Ben milyarın fakiriyim. Sen lüks bir araba hayal edersin. Ben o markanın sahibi olmayı hayal ederim. Sen bir ev hayal edersin. Ben bir ada hayal ederim. Herkesin paraya ihtiyacı var Adem.
Sence bizim birbirimize ihtiyacımız yok mu?
Neden sana ihtiyacım olsun?
Özellikle bana ihtiyacın olmalı. <laughs> Benim bankam var. O kadar parayı ne yapacaksın Adem? Ha? Nerede saklayacaksın? Toprağa mı gömeceksin? Nerede aklayacaksın bu paraları? Ben mesela yatırım yapıyorum. İstihdam sağlıyorum. İşte bu yüzden benim yüzlerce çalışanım var Adem.
Cebine üç kuruş koydun, yüzlerce çalışan öyle mi? Bu mu istihdam?
Onlar mutlu, ben mutlu.
Mutlu mu acaba onlar? Hı? Sen milyar sahibi ol diye boğaz tokluğuna çalışan insanlar mutlu mu sence? Sana ihtiyacım yok. Benden de kızımdan da uzak dur.
Buraya kendi isteğinle geri geleceksin Adem.
Burs paranı da iade edeceğim. Faiziyle.
Hangi parayla? Şu bastığın paralarla mı? Yalnız bu kadar ahlaktan, namustan bahsetmişken borcunu alın terinle kazandığın parayla ödemeni tercih ederim.
İnsanlar utanmaktan yorulduklarında alay etmeye başlarlar. Bunu ilk okuduğumda anlamamıştım. Meğer yaşayarak öğreniliyormuş. Utanmaktan yeterince yorulmuştum. Fakat alay edecek kadar da yüzsüzleşmemiştim henüz. Bugüne kadar bir bankanın şube müdürüyle bile muhatap olmamıştım. Ama şimdi bir banka sahibini peşime takmıştım.
Alışmışlar tabii herkese hor görüp tepeden bakmaya.
Aynen. Ne kadar kompleksli olduğumuzu gösterdiniz sadece.
Ne dedin sen? Söyle bakayım ne dedin? Söylesene kızım ne dedin?
Ne kadar kompleksli olduğunuzu gösterdiniz sadece dedim.
Terbiyesiz! Sen ne biçim konuşuyorsun annenle babanla? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu?
Bir daha gidilmeyecek o adamın evine, anladın mı? Duymayacağım bir daha o adamın ismini.
Ben istedim yardım etmesini adamdan ya ben. Keyfinden ödemedi adam benim okul ücretimi.
Senin baban benim. O adam değil senin baban. Anlıyor musun beni? Senin baban benim. Çözülecek bir şey varsa ben çözeceğim bundan sonra. O adam değil.
Nasıl çözeceksin ya? Neyle ödeyecektin benim okul paramı sen?
Çık! Çık gözüm görmesin seni.
Kes baba ya.
Çık kızım. Yürü. Git sen de peşinden ne yapacaksan.
Tamam.
Terbiyesiz.
Tamam Adem.
Evlat kurşunu işler mi babaya? Hem de ölü bir babaya. En iyi yargıyı evlat keser günü geldiğinde. Çapsız bir adamdım, doğru. Ama borcum yok, alacağım çoktu şu hayattan. Artık helalleşme zamanı. Hesaplaşma zamanıydı.